İçindekiler kısmını şöyle bir açtığımda, merhaba internet kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Ulukan. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu haftanın konusu esasında daha önce çekmiş olduğum videonun devamı niteliğinde. Şu sağ üstte çıkacak videodan da tenis kaynakları videoma ulaşabilirsiniz. O kaynak videosunun devamı, hatta belki de en önemli parçasını o videoda çekmeyi unutmuştum. Bununla birlikte tamamlamak istiyorum. Elimde gördüğünüz kitap İleri Seviye Antrenörün El Kitabı arkadaşlar. Bu kitap doksan sekiz yılında Uluslararası Tenis Federasyonu tarafından basıldı ve iki bin dokuz Haziran ayında çevrildi. Hatta bir bölümünü de ben çevirmiştim. Çok değerli antrenör arkadaşlarım ve tenis antrenörleri bu kitabın çevrilmesinde yardımcı olmuştu. El birliğiyle çıkarttığımız bir kitaptı bu. Uluslararası Tenis Federasyonu'nun basımını Türkçeleştirmiştik. Bu bir Türkçe kitap arkadaşlar. İçi de gerçekten çok zengin materyaller var. İçindekiler kısmını şöyle bir açtığımda işte antrenörün rolü, tenis öğretme metodolojisi, turnuva oyuncuları için strateji ve taktikler, tenis biyomekaniği, ileri seviye vuruş teknikleri, tekniksel teşhis ve düzeltilmesi, turnuva oyuncuları için zihinsel antrenman, hareket, turnuva oyuncuları için fiziksel kondisyon, turnuva oyuncuları için çiftler, antrenman seansı, driller, grup, bireysel antrenman nasıl yapılır, teniste beslenme, kadın tenisçilerin antrenmanı, turnuva antrenörlüğü, işte turnuva tenisinde sakatlama, sakatlanmayı engellemek gibi bir sürü şey var, içerik var. Çok değerli bir kitap arkadaşlar. Edinmenizi öneririm. Şimdi nasıl edineceğiz hocam? Şu elinde tuttuğun kitabı biz nasıl alacağız dediğinizi duyar gibiyim. Bunu bir dönem Türkiye Tenis Federasyonu dağıtmıştı antrenörlere, kulüplere. Bir çevrenize sorun. Gerekirse bence federasyona e-mail atmakta fayda var. Bu kitabı nasıl temin ederim diye. Çünkü son belki de on iki yıldır yazılmış en önemli kitaplardan bir tanesi. Bir de bunun yeni başlangıcı var. Hani yeni başlayan ve orta seviye oyuncular için bir el kitabı var. I T F'in esasında birçok yayını var bununla ilgili. Keşke hepsini Türkçe'ye çevirmiş olabilsek bence. Dediğim gibi e-mail atabilirsiniz federasyona, bu kitap var mı diye çevrenizdeki antrenör arkadaşlara sorabilirsiniz. Ya da size en bombasını söylüyorum şimdi. Eğer İngilizceniz varsa bu kitap arkadaşlar P D F şeklinde zaten I T F'in uygulamasında var. Şimdi nedir o? Hemen size söyleyeyim. Apple Store veya Google Play'den I T F e-Books'u indiriyorsunuz. I T F e-Books'u Apple Store'dan indirdikten sonra karşınızda uygulama açılıyor. Burada aşağı doğru indiğinizde Advanced Coaches Manual'ı görüyorsunuz zaten. Bu İngilizcesi. Buraya bastığınızda zaten e, ücretsiz olması gerekiyor. E, burada hepsinin İngilizcesini görebiliyorsunuz. Sayfa sayfa arkadaşlar. Demin bahsettiğim e, maddelerin İngilizceleri, metodoloji, biyomekanik tenisin, ileri seviye vuruş teknikleri, teknik, teknik analiz ve düzeltmeler, işte turnuva oyuncuları için zihinsel antrenman vesaire, işte hareket. Bu kitabın e, İngilizcesi arkadaşlar. Buradan okuyabilirsiniz. Bu bir gerçekten çok güzel bir kitap. Hani bunu öneriyorum. Konu İngilizceden açılmışken eğer İngilizceniz varsa arkadaşlar bu kitap inanılmaz bir e, kaynak bence. Hani İngilizceniz yoksa da mutlaka hemen bir dil kursuna gidip İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. Ben her zaman antrenörlere yabancı dil öğrenmeleri gerektiğini e, söylüyorum. Şimdi tam da bu noktada İngilizcenizi nasıl geliştirirsiniz de ilgili bir e, bir uygulamayla karşılaştım. Gouru uygulaması. Nedir bu Gouru uygulaması? Özel ders almak isteyen öğrencilerle öğretmenleri buluşturan bir uygulama, bir platform. İçinde müzik, sanat, spor, hobi, yabancı dil gibi onlarca kategoriden ders alabileceğiniz eğitimler mevcut. İçinde yüzlerce öğretmen, binlerce öğrenci var arkadaşlar. Gouru'yu kullanmak ve indirmek tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ve birçok öğretmen de uygulama içerisinde ilk tanışma dersinden ücret talep etmiyor. İlk dersiniz ücretsiz oluyor. Şimdi sistem nasıl işliyor ona bakalım. Google Play veya Apple Store'dan Gouru uygulamasını indirdikten sonra konumuza yakın öğretmenler karşınıza çıkıyor. Dilerseniz de haritada kaydırarak size en yakın öğretmenleri bulabilirsiniz. Bu arada Gouru'da sadece online değil yüz yüze eğitimler de mevcut. Dilerseniz eğitiminizi online değil yüz yüze de alabilirsiniz. Bu imkanınız da mevcut. Uygulama içerisinden size uygun gün ve saati seçerek öğretmene ders isteğini gönderiyorsunuz. Öğretmen alıyor bu isteğinizi ve size geri dönüş sağlıyor. Eğer öğretmen kredi kartı ile ödeme kabul ediyorsa uygulama üzerinden dersten önce veya sonra kredi kartı ile de kolaylıkla ödeme yapabiliyorsunuz. Veya isterseniz nakit veya anlaştığınız başka bir yöntemle de ödemenizi öğretmene yapabilirsiniz. Dersiniz bittikten sonra da dersinizin nasıl geçtiğini puanlıyorsunuz. Gouru'nun indirme linkini aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oradan Google Play'den veya Apple Store'dan telefonunuza ücretsiz indirebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra lütfen İngilizce öğrenin. Gerçekten hani bu kitabın soft copy'sine, internet ortamındaki dijital P D F versiyonuna ulaşmak için hani İngilizcenizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, lütfen yabancı dil öğrenelim. Uygulamaya girdikten sonra, yani I T F'in e-books uygulamasına girdikten sonra Orada bende sıfır çıktı. Bilmiyorum, belki daha önceden de satın almış olabilirim. E, çok emin değilim. E, uygulamanın ücretsiz olup olmadığı konusunda tereddütüm var. Bende sıfır yazıyordu. Çünkü bir daha üstüne bastığımda e, siz bu uygulamayı daha önceden kullandınız, aldınız dedi. Tekrar free olarak indirmek istiyor musunuz dedi. E, devam ettim. Bilmiyorum, bir bakın. Ama yani iki yüz kırk dokuz lira bile olsa bu kitap bence verilir. E, yani hakikaten elinizin altında durması gereken bir kitap bence. E, dediğim gibi o para mevzusunu bilmiyorum. Hani o indirme mevzularına bir bakın. E, bunu anlatmak istemiştim arkadaşlar. Umarım bu kaynak işinizi görür. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Sağ altta çıkacak Ç harflerinden de kanalıma abone olabilirsiniz diyelim ve huzurlarınızdan saygıyla, sevgiyle ayrılıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye.